Hafta sonuna girerken kripto para piyasalarında hafta içi görülen yatay seyir devam edecek mi? Gelin hep birlikte hızlıca bir piyasaya göz atalım. Bitcoin hafta içi yatay pozitif bir seyirde fiyatlanırken yüzde birlik bir yükseliş kaydetti. Ethereum'da Bitcoin'e benzer bir şekilde yüzde sıfır nokta yedi düzeyinde değer kazandı. An itibariyle yirmi altı bin iki yüz elli dolar seviyesinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonunda dikkat edilmesi gereken seviyeler ise şu şekilde. Son günlerde oldukça sakin ve yatay bir fiyatlama görünümünde olan Bitcoin için kısa vadeli ilk destek seviyesi yirmi altı bin dolar olurken onu takip eden ikinci destek noktası ise yirmi beş bin yedi yüz dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü bir harekette ise yirmi altı bin yedi yüz ve yirmi yedi bin dolar seviyeleri önemli direnç noktaları diyebiliriz. Şu an için bin altı yüz elli dolar seviyesinde fiyatlanan Ethereum'un ise aşağı yönlü hareketinde destek noktaları bin altı yüz otuz ve bin altı yüz dolar seviyeleri dikkat edilmesi gereken önemli destek noktalarıdır. Yukarı yönlü bir harekette ise sırasıyla bin altı yüz seksen ve bin yedi yüz on beş dolar seviyeleri kısa vadede önemli direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki gelişmelerin etkilerinden de kısaca bahsedelim. Çarşamba günü açıklanan F E D beş kitap ekonominin genel durumu hakkında bilgi verdi. Küresel piyasalarda da son günlerde görünüm negatif olurken I M F'nin kripto paralar hakkında denetleyici ve düzenleyici adımların atılması yönünde tedbirlerin alınması gerektiğini belirtmesi gelebilecek regülasyon adımları açısından önemli bir sinyal niteliği taşıdı. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi siz de takip edin. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.